İlk sezonu ile izleyicileri ekranlara kilitleyen eşsiz yapım, Rüzgarlı Tepe dizisinin esrarengiz çifti, Zeynep ile Halil'in son paylaşımı yine gündeme bomba gibi düştü. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. İkinci sezon çekimlerine çok yoğun bir şekilde start veren Rüzgarlı Tepe dizisinin, set arkası görüntüleri oldukça keyifli geçmekte. 28 Haziran 2024 yılı Cuma akşamı 130. bölümüyle, sezon finali yaparak ekranlara veda eden Rüzgarlı Tepe dizisi, 30 Eylül 2024 yılında yayımlanacağı 131. bölümüyle ikinci sezona merhaba diyecek. Uzun zamandır yaz tatilinde olan Cemre Arda ile Gökberk Yıldırım yeniden birlikte olmanın keyfini çıkartınca, kameralara da çok güzel görüntüler gelmeye devam ediyor. Gökberk Bey kendi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım, sevenleri tarafından beğeni yağmuruna tutuldu. Cemre Hanım'ın bana bir çay söyler misin dediği anda, Gökberk Bey anında Cemre'nin isteğini yerine getirdi.
Bana çay söyler misin?
Söylerim. Cemre Hanım'a bir çay.
Dizi setinin bu kadar eğlenceli ve keyifli olması herhalde dizinin bu kadar popüler olmasının en büyük nedenidir diyebiliriz. Birbirine her zaman saygı ile davranan Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda çiftinin samimiyeti ise takdir topladı. Peki sizler Rüzgarlı Tepe dizisinin yıldız çiftini özlediniz mi? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.